Hepsine selam gençler. Bugün servet tanıtım videosu çekiyorum. Kısadan geçelim videoya. Birinci olarak depo burası. Kılıç yaylar zaten satıldığı için millet de ondan çok yok. Hızlı hızlı geçiyorum, siz bakarsınız. Hepsi satılık. Alacak varsa Discord üzerinden ulaşabilir. Klimler her şey satılık. Videoda gördüğünüz her şey.
Ideas by man, and only that will last.
İkinci olarak farm'a geçeyim.
Time we've learned from the past that no man's fit to rule the world alone. A man will
Farm olarak da 81, 2 köşe, hibrit, %50 klim, malikane. Alacak varsa Discord adresine ulaşabilir. Burada kapıyorum videoyu, ikinci yere geçelim. 800 SP var. SP'nin alım var bu arada. Videoda göstereceğim, klimler satılıktır. Şimdi diğer klim olarak End portalındayız. Klim yerlerini göstereyim ben size. Burada satılık, alacak varsa uygundan satarım. Discord'dan ulaşsın. Üstte de bir tane küre S1 var. Oraya da home çekeyim.
Tell 'em we've gone too far. Tell 'em we've gone too far.
Böyle bir küre S1 var. Bir de dışarıyı göstereyim. 121 CL. Dışarısı da böyle. Alacak varsa Discord üzerinden ulaşabilir. Diğer yere geçelim. Bu klim de satılık, %50 81 CL falan. İki tane küre SPR'le.
Satın almak için Discord'dan ulaşabilirsiniz CL'leri. SP'leri de böyle 150 XP 81 CL farm diğer CL. İkinci SP'leri de böyle. Klimi de göstereyim. Farm da böyle hatası 81 CL iki köşe. Alacak yine Discord'dan ulaşabilir. Tera'daki ışık taşlı 81 CL farmlı 150 XP son klim burada satılık. Alacak varsa Discord adresine ulaşabilir. Bir 14 CL topraklama eksik. Onu da yapacağım zaten yakın bir sürede. Bu klim de böyle. İkinci partta ekiptekilerin SP'lerini de tanıtacağım. 4 yani 10 milyar üstü bir klim tanıtımı olacak. Düzgün bir like gelirse videoya. Hadi Allah'a emanet.